Kum saati zamanla ilişkilendirilir. Ancak bazı kültürlerde intiharın sembolü olarak da kullanılır. Kumun bittiği kum saati görüntüsü, yaşamın sonlu doğasını ve ölümün kaçınılmazlığını temsil etmektedir. İntihar sembolü olarak kum saatinin sembolizmi, aciliyet ve kesinlik duygusunu çağrıştırmaktadır. Kum saatinden akan kum görüntüsü, yaşamın geçici doğasının ve bazen intihar düşüncelerine eşlik eden çaresizlik ve umutsuzluk duygusunun güçlü bir temsili olabilir. Kum saati görüntüsü, insanlara akıl hastalıkları ve intihar düşünceleriyle mücadele ederken, yardım ve destek arama, dünyada geçirdikleri zamanı en iyi şekilde değerlendirme konusunda ilham verebilir. Günümüzde kum saati, ölümlülüğü ve zamanın geçişini simgelemeye devam etmektedir. Bize her anın kıymetini bilmenin ve ihtiyaç duyduğumuzda yardım ve destek aramanın önemini hatırlatır. İntihar karmaşık bir konu olsa da, kum saati sembolü bize zamanın değerli olduğunu ve sahip olduğumuz her günü en iyi şekilde değerlendirmemiz gerektiğini hatırlatmaya hizmet etmektedir.